Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün biraz gecikmeli olarak bu ay Haziran ayının yorumlarını, e, yorumlar videosunu e, buradan canlı olarak yapma kararı <laughs> aldım yine. E, bulunduğum yer Tatlısu, e, Erdek, yani Kapıdağ Yarımadası'nda. Belki biliyorsunuzdur, belki de e, bilmediğiniz bir yerdir. Aslında çok güzel bir manzara var ama Haziran ayına yakışacak. Bugün birazcık serin diyelim. Şimdi Haziran ayının e, etkilerini ben daha önce e, beş Haziran günü beni takip edenler biliyor. E, Instagram sayfamdan paylaşmıştım. E, orada notlar vardı. Şimdi bugünkü canlı yayınımda birazcık daha böyle e, hani kısa kısa notlarla, e, posta yazmadığım notlarla birlikte iletmek istiyorum. Yani biraz geç oldu e, ama e, bence güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi bizim takvimimize göre biliyoruz ki yani, e, değişim tarihlerimiz normal takvime göre, yani batı takvimine göre biraz daha farklıdır. Her ay biz birkaç gün geriden başlarız. Çünkü Çin e, geleneksel takvime göre bizim tarihlerimiz ve elementlerimiz değişiyor. Bu ay mesela beş Haziran'da elementlerimiz değişti. altı Temmuz'a kadar da biz e, at ayına giriş yapmış olduk. Yani at ayı ne demektir? At ayı şu oluyor. Hani birçoğumuz e, belki beni postlarımdan takip ediyorsanız e, biliyorsunuz ki her ay bizim bir hayvanla temsil ettiğimiz, yani bir burçla temsil edilen bir ayımıza e, giriyoruz. At ayı da yaz mevsiminin ikinci ayıdır e, ve senenin en güçlü pozitif etkilerine sahip aylarından biri. Şimdi biz de ateş elementi mutluluğu, neşeyi, e, iyimserliği temsil eder. E, şimdi at Çin astrolojisinde, yani BaZı dediğimiz e, orijinal adıyla at burcu e, ruhu ve özü temsil eder. E, bundan dolayı da Haziran ayı bizim için hem ruhumuzu hem de özümüzü bulma ayı da diyebiliriz. Ama genel, genel olarak iyimserliği desteklediği ve neşe ve pozitifi e, desteklediği için Haziran ayında genel olarak insan ve dünyamız daha mutlu, daha böyle pozitif olur. E, bu da tabii yaz ayının etkisiyle de birlikte yani gelişen bir e, durum oluyor. Şimdi Çin astrolojisindeki bizde hem gökhanemiz bir de yerhanemiz vardı. Gökhanemiz kozmik enerjiden oluşan. E, bu, bu ay gökhanemizde yang ağaç var. Yani ağaç elementi ateş elementini destekleyen bir elementtir. Ama aynı anda ikisi birbiriyle zıt bir element e, de sayılır. Hani birbirinin gücünü e, sınanacak hani e, diyebiliriz. Çünkü Hem mutluyken bir anda hani öfkeli, e, ve sinirli, e, veya böyle kızgın yapıya da sahip olunabilir. Çünkü ağaç elementi birazcık öfkeyi, birazcık sinir stresi de temsil ediyor bizim sistemimizde. E, bundan dolayı bu ayın belirli günleri, e, hem mutluyken bir anda kızgınlık, e, bir anda öfke duymamız, bir anda bazı şeyleri böyle, e, nasıl derler, daha böyle efkarlı veya daha böyle ters anlama ihtimalimizin yüksek olmasının nedeni de bu gök hanesinden aldığımız yang ağaç elementinin, e, bize verdiği etkilerinden biridir. Yani at ayında, yani Haziran ayında sosyalleşmek, hani insanların böyle birbiriyle görüşmesi, tatil planları yapmak, e, ve güzel neşeli konulardan, heyecan verici durumlardan bahsetmek bolca olacak. Tabii ki şu anda, e, maalesef olumsuz bir dönemden geçiyoruz. Pandemi gibi bir, e, dünyadaki her yerde olduğu gibi maalesef böyle bir, e, durumumuz da var. E, ama yine de, e, bu ay daha fazla bir sosyalleşme, daha fazla tabii ki, e, sosyal mesafelerimize dikkat ederekten bu tür görüşmeler yapmak ve, e, daha heyecanlı, hani uzun zamandır görüşmediğiniz insanlarla, arkadaşlarınızla, yakın çevrenizle bir arada olmak isteyebilirsiniz, e, ve planlar yapabilirsiniz. Bunları yaparken de lütfen birbirimizin ne istediğini, karşımızdaki insanın da ne istediğini, e, nelerden hoşlanıp hoşlanmayacağını hesap ederek, hani dedik ya bir anlık kızgınlık da veya bir anlık öfke de duyulabilir diye, e, bu neşeli mutluluk durumumuzu dengede tutmak için bunları da göz ardı etmemiz, e, bunlara da bakmamız daha güzel olacak, e, diye, e, düşünüyorum Haziran, e, ayı boyunca. Çünkü bazen biraz hızlı tepkiler, hani ani, e, çıkışlar da yapabiliriz. E, bunu birazcık kontrol altına almamız gerekiyor. Hele ki, e, elementi, öz elementi, yang ağaç olanlar, e, biraz sabit fikirlilerdir, e, biraz inatçıdırlar kendileri. E, bu ay özellikle bu konuda birazcık daha şey olması lazım, birazcık sakin, birazcık daha, e, kendilerini rahat bırakmaları, e, birazcık suyun akışına bırakmaları belki onlar açısından daha güzel olabilir, e, diye düşünüyorum. Şimdi gelelim at ayının, e, bize getireceği farklı konular nedir? Şimdi bizim her ayımız, e, her ay farklı bir, e, burçla ifade ediliyordu. E, geçen ay yılan ayıydı, Mayıs ayı. E, yılan şifayı, bilgiyi, zekayı, e, bilgeliği temsil ediyordu. Birçok bilin, bilinmedik ya da bilindik, e, eski bilgi konular ortaya çıkmaya başladı. Gerçek bilgiyle sahte bilgi arasındaki, e, gerçekliği veya, e, bunları fark ettik diyelim. E, şimdi bu ayda, e, aslında bazı, e, Bilgilerde, kadın bilgilerde e, Haziran ayı e, şifa ayı olarak da hani geçer. Hani bizim için e, Haziran e, Mayıs ayıydı, yılan ayıydı ama bu ayda yine şifa ayı diye geçilebilir ama e, en çok da hani zıt konuların ortaya çıkması ve çıkmaya devam etmesi. Hani dedik ya, kapanmış ya da unutulmak istenen veya üstü kapatılmak isteyen konuların bir bir ortaya çıkmasına sebep olabilir ve çıkmaya devam edecektir. Daha hani e, unuttuğumuz, e, belki de bugüne kadar dile getiremediğimiz konular bile e, göz önüne, göz önüne çıkacak ve herkes hani derler ya dile geldik şeklinde olabilir. Herkes patır patır dökülmeye, içindekileri e, ve e, bugüne kadar belki anlatmak istemedikleri her şeyi anlatma ihtimali çok yüksek olan bir ay ve e, at ayı hani dedik ya biraz ruhumuzu ve özümüzü e, temsil ettiği için e, bundan dolayı da insanlar kendi ruh halini ve e, özünü bulmak için belki bazen hani e, olmak istediğimi ya da e, böyle gerçek kendisi mi? E, çünkü kimliğimizi bulmak, kim olduğumuzun farkına varmak bile bazen e, birçoğu zaman alırken e, bu ay özellikle bu konuda birçok e, şeyler yaşayabiliriz. Kendimizi ifade etmek e, ve ne istediğimizi daha iyi e, anlamak, daha doğrusu kendimizi tanımaya bir e, zaman olacak. E, bundan sonra da e, muhtemelen özellikle bu güneş tutulması on Haziran'daki e, bu birçoğumuzu e, zaten gerçi kendi gerçeğimizle de yüzleşmemize e, sebep olacaktır. Çünkü e, Çin astrolojisinde güneş tutulması bizde Tiangou Shi deniyor. Yani bu e, gök e, yüzünde e, gök tanrı e, nasıl diyeyim e, sakin e, ve e, şeye e, girişti demek oluyor. Yani böyle açıldı, kapıları açıldı anlamına geliyor. Dolayısıyla gizli saklı çok bir şeyler kalmayacak e, gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde daha fazla bu konularla ilgili e, duyacağımız şeyler olacak. Şimdi birçoğumuz tabii ki finansal olarak e, birazcık e, sıkıntıda olabiliriz. Yaşadığımız bu süreç birçok kişiyi e, işsiz bıraktı veya maddi kazançlarını zorladı. Şimdi Haziran ayı, yani at ayında finansal tablo biraz iyimserlik gösterebilir. Ama lütfen buna yanılmayalım. Çünkü e, Çıkan fırsatları değerlendireyim derken yanlış, hani ani kararlar alma ihtiyacı ile, e, yanlış değerlendirebilirsiniz. Bundan dolayı biraz daha sakin düşünüp biraz daha, e, kendi hesap kitabınızı ve neler yapabileceğinizi ve daha önce neler yaptığınızı düşünerekten hareket etmek, e, daha, e, doğru olacak, olacaktır. Özellikle, e, hiçbir konuda, özellikle finansal ve parasal konularda aceleci davranmayın bu ay. Çünkü, e, bu tutulma ile birlikte, e, bazı gerçekler ortaya çıkacak dedik ya. Onun için biraz eğer vaktiniz, zamanınız varsa biraz daha değerlendirmek doğru olacaktır. E, daha sonrası hani üzülmemek açısından. Şimdi, e, sağlık olarak genel anlamda, e, yaz modu hepimizi çok mutlu eder. Dolayısıyla daha sağlıklı, daha keyifli olduğumuz için, hani duygu durumumuz iyi olduğu için bedensel olarak da kendimizi çok iyi hissedeceğimiz, e, hani bir ay olacak. Genel olarak çok sağlık anlamında çok bir sıkıntı yok ama, e, yang ağacın verdiği etki, e, birazcık öfkeye bağlı stresimizi arttırabilir. Bu da baş ağrıları, e, sinir sistemlerimizin biraz, e, rahatsız olmasına sebep olma ihtimali çok yüksek. Onun için de daha sakin, e, biraz daha temkinli davranmamızda hani fayda var. Hani bu öfkeler kendimize, e, zarar verecek. Onun için biraz daha, e, dikkat edelim. Mümkün olduğunca sakin ve dinlendiren ortamlarda bulunmak, e, kendinizi dinlemek, e, birazcık hani güneşin de, e, güzel yüzünü gösterdiği bu günlerde hani bol bol güneşlenmek, temiz havada olmak hani güzel gelecektir. Genel olarak sağlık olarak çok bir sıkıntımız yok ama strese bağlı, yani, e, öfkeye bağlı biraz baş ağrıları ve stresler olabilir. Buna biraz daha dikkat etmemizde fayda var. Şimdi bizim Çin astrolojisinde çok sevdiğimiz noblemanlerimiz var. E, bu da her ay gelmiyor. E, şimdi bu ay, e, nobleman'imiz at, e, ve öz, yani BaZı Çin astrolojisindeki dört sütun haritanızda öz elementiniz yin metal ise ve doğum yılınız bir ile bitiyorsa nobleman'iniz var demektir. Nobleman neydi? Nobleman Çin astrolojisinde, e, size iyilik yapan, e, şans getiren, kapıları sonsuza açan, sonsuza kadar açan, e, her daim yardım eden, destek veren güzel bir, e, enerjidir. E, yani koruyucu melek diye de geçer adı. E, bunun için, e, hani yin metal öz elementi ve doğum yılının sonu bir ile biten kişiler ay, ay boyunca, yani beş Haziran'la altı Temmuz arasında, e, Nobleman onlara eşlik ediyor olacak. Yani halletmeniz gereken bir işleriniz varsa, birilerinden destek almak istiyorsanız bu ayı, e, güzelce kullanabilirsiniz.
Şimdi bu ayın, e, öteki güzel haberimiz de aşk çiçeğimizin olması. Bu aşk çiçeği tabii ki, e, birçok, e, sosyalleşmede fazla olacağı için gireceğiniz ortamlarda hani böyle, e, birileriyle karşılaşma, birileriyle, e, buluşma, tanışma durumunda fazla olacağı ve sizlerin de, e, ortama hani böyle yıldız gibi doğduğunuz, e, bir dönem, e, olacak Haziran ayı boyunca. Şimdi doğum yılı yılan, horoz ve öküz olanlar da, e, bu ayda aşk çiçeği onlarla birlikte. Aşk çiçeği sadece bir ilişki ya da size bir sevgi, e, ya da aşk getirmek değildir. E, aynı anda onu iş sunumlarınızda kendinizi tanıtma, eğer bir projeyi başlattıysanız onunla ilgili görüşmelerinizi ve onunla ilgili olan böyle, e, sunumları, toplantıları, e, düzenleyebilirsiniz ve orada emin olun ki bütün gözler sizde olacak. Sunumlarınız çok başarılı ve sizde çok etkileyen, e, bir, e, konuşmacı olabilirsiniz. Yani aşk çiçeği sadece aşkta değil, e, bir yönden de sizlere, burada bir üst jet var da ondan ses, e, aşk çiçeği her konuda size destek vermeye devam edecektir. Bu da doğum yılı yılan, horoz ve öküz olanlar. Yani doğum yılı değil, çok özür dilerim. BaZı Çin astrolojisi haritanızın herhangi bir sütununda, e, bu üç, e, burç olan kişiler ay boyunca aşk çiçeği taşıyor demektir. Şimdi diyelim ki her şey güllü gülistanlık mı? Maalesef, e, at ayında şöyle bir zorluk çekecek olanlar var ki o da fare, e, yılı doğanlar olacak. Fare ile atın zıtlığı, e, birazcık onları zorlayabilir. Ama, e, unutmayalım ki yılın elementi öküz, yani yılın burcu öküzle fare uyumlu olduğu için en azından, e, fare yılı doğanlar Haziran ayında bu zıtlıktan belki, e, fırsatları değerlendirerek de çıkabilir. Bu zıtlığı böyle, e, en aza indirgeyebilir. Şimdi bu zıtlık şunu getiriyor. E, Çin astrolojisinde özellikle, e, değişimi ve dönüşümü. Yani bu bir zorunlu dön-, değişim de olabilir ya da zaten planlanmış bir değişimin devamı da olabilir. Yani bugüne kadar beklettiğiniz, e, adım atmakta zorlandığınız konularda bu ay böyle sırtınızdan biri vuracak ve siz adım atmak zorunda kalabilirsiniz. Onun için her değişimi kendi isteğinizle kendiniz yapmanız her daim en güzeli olacaktır. Bu bizim için, e, önemli. Çünkü, e, zıtlık ve değişimler her daim bunu getiriyor.
Şimdi dedik ya, fare ile öküzün, yani yılın elementinin, e, uyumu, e, bu zıtlığı sizde birazcık daha aza indirgeyecektir. Dolayısıyla hani bu değişim ve dönüşümde çok zorlanmayabilirsiniz. Ama yine de, e, fare yılı doğan arkadaşlar, e, veya haritasında, e, fare olan kişiler birazcık hangi değişimler olduğunu düşünmeli. Şimdi fare yılı doğanlar bin dokuz yüz kırk sekiz, bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş iki, bin dokuz yüz seksen dört, bin dokuz yüz doksan altı ve iki bin sekiz yılı doğanlardır. Fare ayı da Aralık ayıdır. Yani yedi Aralık'la, e, dört Ocak arası doğanlar fare ayı doğmuş oluyorlar. Fare saatimizde gece saat yirmi üç ile, e, geceyi sabaha bağlayan sıfır bire kadar, e, olan süreçte doğanlar da fare saatinde doğmuş oluyor. Fare günleri bizde günler, em, gün burçları on iki günde bir değiştiği için çok fazla günümüz var. Dolayısıyla günleri veremiyoruz. Onu ancak haritanızı incelerken net olarak görebilirsiniz. Ama, e, eğer doğum yılınızda, doğum yılınız fare yılı ise, e, fare yılı doğanlar özellikle bu ay çevresindeki değişimleri, insanların dedik ya bu ay bir de, e, bazı gerçekler, e, bazı değil birçok gerçek gün yüzüne çıkacak. Dolayısıyla çevrenize, arkadaşlık, e, larınızı, yakın çevrenizi daha iyi tanıma ve, e, onlar hakkında fikir sahibi olma ihtimali olabilir. Bu da işte size bir değişimin, e, nerede nasıl davranmanız gerekiyor veya, e, kendinizi nasıl korumanız gerekiyorsa o önlemler almanız için tabii ki bu bir hayal kırıklığı da uğratabilir, sizi üzebilir, e, ama bu zıtlık size, e, belki yeni çevrenizin ya da tanıdığınız bu çevrenin size, e, nasıl bir etki ettiğini görmenize, e, yardımcı olacaktır. Eğer doğduğunuz ay, e, fare ayı ise, yani yedi Aralık dört beş Ocak arası ise eğer, e, bu da şu demek oluyor. E, iş ve kariyer alanınızda bir değişim söz konusu olabilir. Veya bugüne kadar planını yap, adım atmadığınız bir işiniz varsa, kendi içiniz, e, için yatırım yapmayı bekliyorsanız belki bunun için bir yatırım yapabilirsiniz. Ama diyelim ki, e, yatırımı yapmadınız, e, bu yatırım için biraz daha hani beklemeniz gerekiyor. Belki size bir, e, farklı konu da gelebilir, e, ve bir destek de gelebilir buna adım atmanız için. E, eğer doğum saatiniz, e, fare saatindeyse, şimdi bu fare saatinde şu, e, yani gece yirmi üç ile sıfır bir arası doğanlar için demiştik. Bu da sizin yatırımlarınızla alakalıdır. Ee, burada bir değişim, yani durup dururken belki şehirden köye taşınmak veya köyden, e, başka bir yere, e, yapabilirsiniz demek oluyor. Bütün bunların hepsi e, sizin belki böyle, e, şey yaşamanıza neden olabilir. E, bazı ani değişimler yaşamanıza neden olabilir. Bütün bunlar, e, size güzel bir, e, zıtlık içinde güzel değişimler getirebilir. E, umarım güzellikler olsun. E, sağlıkla, hani mutlulukla fare ayı içinde olan, ay, fare yılı doğanlar içinde at ayının, e, bazı sürprizleri de var tabii ki. Bu da maalesef doğal afetlerle alakalı. E, birazcık volkanik hareketlerin ve yangınların fazla olması, e, beklenir. Çünkü yang ateş, e, at elementinin temsil ettiği yang ateş birazcık, e, güçlü bir ateş elementidir. Bir de gökhanemizde, e, yang ağaç olduğu için, e, birazcık bu konulara dikkat etmek, yani özellikle evlerde de bunlara dikkat etmemiz daha güzel olacaktır, e, diyelim. E, birazcık maalesef, e, bazı yönlerde, e, bu sıkıntılar olabilir. Bir sonraki Feng Shui videomda, e, Haziran ayının Feng Shui etkilerinden bahsediyor olacağım. Evlerimizde de ona göre Haziran ayında hazırlıklı olmamız her zaman, e, bizim için hani olası bir durumlarda, e, temkinli ve, e, kendimizi nasıl diyeyim, e, hazır olmamız her zaman güzel olur. Şimdi unutmayalım, beş Haziran altı Temmuz arası da at ayı, yani Haziran ayıdır. E, gök elementimiz yang ağaç, yer elementimiz de at, yani yang ateş. E, umarım sağlıklı, mutlu, güzel bir Haziran ayı geçiririz. E, hep birlikte, e, yani güzel olsun her şey. Tatil planlarınızı yaptıysanız, e, mesafelerimize dikkat ederek, e, güzel güzel tatil yapmanızı ve mutlu olmanızı dilerim. Umarım bu ay, e, öfke kontrollerimize daha çok dikkat edelim. E, bir de, e, kısa bir, e, bilgi vermek istiyorum. E, ben Instagram postlarımda her zaman farklı günlerde böyle bir önerilerde bulunuyorum. Qimen Dunjia ile ilgili. Bu bizim, e, Çin metafiziğindeki en yani kehanet ya da, e, spiritüel, e, enerji, e, sistemini ya da, e, hesaplama yöntemidir. Bununla alakalı, e, Haziran ayında yedi tane önemli gün vardı. Bunun ikisini geçtik. E, bir tanesi de on beş Haziran olacak. E, bunlara dikkat ederseniz orada ben, e, bazı post, postumda önemli, e, detayları kısaca orada ak-, aktarmaya çalışıyorum. E, ve siz de ona göre dikkat edip hani bu olasılıkları kendinize göre uygularsanız, e, bence daha, e, güzel, e, olur diye düşünüyorum. E, sağlıklı, güzel, mutlu bir Haziran ayı olsun herkese. E, şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere diyelim. Eğer e, benim bu bilgilerimi paylaşırsanız çevrenizle çok mutlu olurum. E, beğenmeyi de unutmayın. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.